Türk İslam Birliği. Yalnız bu nasıl oluyor?
Evet. Türklerin öncülüğünde, Türk milletinin öncülüğünde bütün Türklerin birleşmesine meydana gelen ve bütün İslam alemini kucaklayan bir birlik.
Şimdi Endonezya'da Türk var mı efendim? Ben bilmiyorum.
Endonezya'yı biz kardeşimiz olarak, Müslüman kardeşimiz olarak alacağız.
Müslüman olarak alacağız.
Tabii, tabii, tabii. Türk Birliği yani öncü olan, lider olan milleti kastediyorum ben. Lider olan millet.
Yani tamam, şimdi anladık. Yani siz Türk'ün çok gerilerden gelmiş devlet yönetme anlayışıyla tecrübesinden bahsediyoruz bu Türk derken.
Evet, evet, evet. Tecrübesi, genetik, Allah genetik gücü vermiş Türk milletine. Osmanlı'da da bunu gördük. Mükemmel dünya idare etme gücü vardır. Üç kıtayı çok mükemmel idare etmiştir. Tecrübesi vardır.
Yani bu Türk Birliği'nde kaç tane ülkeden bahsediyoruz biz?
Kazakistan, Türkmenistan, Tacikistan, say say bitmez.
Yani aşağı yukarı
Yakutistan, <laughs> her yer dolu Türk devleti.
bayağı var.